Expert Para kanalından hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugünkü videomuzda piyasayı çok hızlı olarak bir analiz edeceğiz ve daha sonrasında sizlere dünkü videomuzda da demiştim ki çok güzel bir gem projesi var arkadaşlar. Fiyatsal olarak da çok aşırı derecede aşağıya indi şu anda. Bu projenin gerçekten güzel yerlere geleceğini düşünüyorum. Projelerini tam olarak detaylıca inceledim. Daha öncesinde de arkadaşlar proje zaten takibimdeydi. Fakat fiyatı bu seviyelere düşünce dikkatimi daha fazla çekmeye başladı. Kendim de bir miktar yatırım yaptım bu projeye ve uzun sürede güzel karlar getireceğini düşünüyorum kendi adıma. Ve Binance borsasında listelenmesi muhtemel olan arkadaşlar beş adet altcoin'i sizlerle de paylaşacağım. Hepinize iyi seyirler dilerim. Hemen videomuza Bitcoin ile başlıyoruz. Bitcoin'de baktığımızda güncel fiyatın bugün kırk dokuz bin yüz kırk dolar seviyelerinde olduğunu görüyoruz. Direnç seviyemizin elli bir bin iki yüz altıda olduğunu dünkü videomuzda da sizlere söylemiştim. kırk yedi bin dolarda da şu anda desteğimiz var. Bu aralıkta belirli bir süre akümüle olursa daha sonrasında artık yukarıları tekrardan deneyebilir Bitcoin'de direnç seviyelerini. elli bir bin doları geçmesinin akabinde de elli beş bin dolar direncine doğru yol alması muhtemel şekilde görünüyor. Fakat biz yine de temkinli olmayı bırakmıyoruz. kırk yedi bin dolarda stoplarımızı koyuyoruz arkadaşlar. Bunu kesinlikle unutmuyoruz. Daha öncesinde çünkü hatırlıyorsunuz Bitcoin altmış beş bin dolardan çok sert bir düşüşle beraber yirmi sekiz bin dolarlara kadar gerilediğini sürekli hatırlamamız lazım. Stop'un ne derece önemli olduğunu şimdi daha iyi biliyor olmanız gerekiyor arkadaşlar. Bu bir tecrübe oldu herkes için. Hemen Ethereum'a geçiyorum. Ethereum'da baktığımda üç bin iki yüz altmış üç dolardayız şu anda ve destek noktasına çok çok yakınız. Hatta bugün destek noktasının altına sarktık. Fakat daha sonrasında Ethereum kendisini toparlamaya başladı. üç bin iki yüz otuz iki dolardaki desteği kırmaması arkadaşlar Ethereum için çok çok önemli şu anda. Bu destek noktasında bekliyoruz Ethereum'un direnç noktalarına doğru yol alması için öncelikli olarak bu desteğin üzerinde sağlam şekilde tutunmamız gerekiyor. Dominansa baktığımız zaman hemen dominansta yüzde kırk dört nokta elli beş seviyesindeyiz. yüzde kırk altı nokta sıfır beşin altında olduğumuz sürece altcoin'lerden güzel hareketler bekleyebiliriz. Özellikle bugün hafta sonu olmasından dolayı da arkadaşlar piyasada tekrardan böyle bir yavaş akümüle dönemine girdik. Fakat yarından beraber arkadaşlar tekrardan piyasanın ivmeleneceğini düşünüyorum. Yarın yani hafta içini beklememiz gerekiyor. Hemen Altcoin Market Cap'e de bakalım. Altcoin Market Cap'te bir trilyon yüz otuz dokuz milyar dolar seviyelerindeyiz şu anda ve bir trilyon doların üzerinde yer aldığımız süreçte içimiz rahat arkadaşlar. Benim içim rahat en azından yani. Hemen korku seviyemize bugün de bakalım. Dün yetmiş sekiz puandaydık ve dünkü videomuzda da sizlere demiştim ki arkadaşlar açgözlük puanlarında inanılmaz yükseliş olduğunu söylemiştim. Bugün de yetmiş altı puandayız. iki puanlık bir düşüş var. Fakat yetmişin üzeri bizler için güzel. Özellikle seksenin üzerine çıktıktan sonrası piyasa altcoin için daha da canlı ilerliyor bildiğiniz gibi. Şimdi hepinizin merak ettiği konuya gelelim arkadaşlar. Uzun süredir araştırdığım ve takibimde olan bir gem projesi olduğunu söylemiştim sizlere. Bu proje arkadaşlar daha önce yüksek fiyatları görmüştü. Fakat daha sonrasında ne olduysa fiyatsal olarak aşağı fiyatlara düştü baya. Ve fiyat diplere doğru ilerlemeye başlayınca da videomuzda bu coin'e de yer vermek istedim. Fakat dediğim gibi biraz uzun süreli tutmamız gerekebilir elimizde. Kar edeceğimizden yana şüphem yok, yatırım tavsiyesi olmamakla beraber. Fakat bekleyeceğimiz süreyi arkadaşlar net olarak sizlere söyleyemem. Yani bir ay içerisinde çok fiyatlanır, beş ay içerisinde çok fiyatlanır şeklinde bir şey söylemem mümkün değil bildiğiniz gibi. Arkadaşlar bu projenin adı Matrix A I arkadaşlar. Bu proje bir yapay zeka projesi ve yapay zeka projelerini çok iyi bilen arkadaşlar bir C E O'su var. Daha önce çeşitli ödüller almış yapay zeka sektöründe. Bundan dolayı da arkadaşlar proje gayet kaliteli. Normalde projenin arkadaşlar her şeyi var. Cüzdanları var, stake sistemleri var. Daha sonrasında çok çok hızlı bir blockchain ağları var. Aşırı derecede hızlı çalışıyor. Şu anda hatta kripto para sektöründeki en hızlı ağ olduğunu söylüyorlar. Kendi mainnetine de geçiş yaptı. Şu anda cüzdanlarının başlangıcı M A N kısaltmasıyla başlıyor arkadaşlar. Huobi borsasında hala E R C yirmi platformunu kullanıyor. Fakat Gate nokta i o ve KuCoin borsalarında Matrix kendi mainnetini kullanmaya başladı. Bundan dolayı da kendi mainnetini kullanan bir proje her zaman sağlam şekilde ayaklarını yere basacaklardır. Bu projede de önemli birkaç gelişme oldu. Bunları da sizlere söylemek istiyorum. Şu anda arkadaşlar Güney Kore hükümetiyle anlaşan tek proje ve Çin devleti ile de bir anlaşmaları var. Ve Çin'deki arkadaşlar İpek Yolu projesinde de başrolü oynayan bir coin'den bahsediyoruz şu anda. Kısaltması M A N şeklinde geçiyor. Matrix A I arkadaşlar aslında yapay zeka anlamında yapay zeka ile ilgilenen birçok kişinin bildiği bir proje. Fakat fiyat bu seviyelere düştükten sonrasında arkadaşlar dip seviyeden değerlendirmek her zaman bana göre daha mantıklıdır. Fiyat yüksekken değerlendirmek yerine dip seviye daha mantıklı hale geçiyor. Hemen baktığımızda fiyatın şu anda sıfır nokta sıfır kırk bir dolar seviyelerinde olduğunu görüyoruz. Ve maksimum arzı arkadaşlar bir milyar adet olan bir coin. Dolaşımda şu anda iki yüz on beş milyon adet var sadece. Yani yedi yüz seksen milyon adet arkadaşlar dolaşımda değil. Ve şu fiyata baktığım zaman arkadaşlar, şu dolaşımdaki arıza baktığım zaman gerçekten de şu anda çok dip seviyelere inmiş. Hatta bundan iki üç gün öncesinde sıfır nokta sıfır otuz dolar seviyelerindeydi. Şu anda sıfır nokta sıfır kırk bire çıktı. Yani yüzde kırklık bir artış söz konusu yedi gün içerisinde. Hemen marketlerine bir bakalım. Marketlerde KuCoin borsasıyla anlaşmaları olduğunu, Gate nokta i o ile anlaşmaları olduğunu da görüyoruz. Huobi borsasında dediğim gibi anlaşmaları var. Fakat Huobi borsası şu anda kendi mainnetini kullandırmıyor Matrix A I'yi. Bunu da yakın zamanda swap işlemine entegre edeceklerini söylüyorlar. KuCoin ve Gate nokta i o'da listeli olması da yine bizler için önemli. H I T B T C'de listeli olması da önemli. Fakat en çok kullandığımız borsalardan birisi bildiğiniz gibi Gate nokta i o borsası ve KuCoin borsası arkadaşlar. Bu iki borsa büyük borsalar. Buralarda listeli olması da coin'e hacim katması lazım normalde. Fakat bu iki borsada arkadaşlar şu anda hacim katma anlamında yetersiz kalıyor. Zaten fiyatın bu denli aşağılara inmesinin sebebi de coin'e hacim girmemesinden kaynaklı. Yarın bir gün Diğer birkaç borsa daha gelirse arkadaşlar fiyatsal olarak ciddi anlamda artacağını düşünüyorum bu coin'in. Dediğim gibi biraz uzun vade tutmak gerekiyor. Coin'in geçmişine baktığımız zaman ise yeni kurulan bir coin değil arkadaşlar. iki bin on sekiz yılının Ocak ayında piyasaya çıkmış olan bir coin'den bahsediyoruz. Tüm zamanların zirvesine baktığımda bir nokta yetmiş dokuz dolara kadar yükselmiş bir coin. Tüm zamanların en düşük fiyatına baktığımda da sıfır nokta sıfır kırk beş dolar seviyelerindeymiş ve şu anda arkadaşlar sıfır nokta sıfır kırk bir dolar seviyelerinde. Yani nereden baksanız zirve seviyeden çok çok uzakken tüm zamanların en düşük seviyelerine çok çok yakın şekilde seyrediyor. Coin'e biraz hacim girerse, market cap'i biraz daha artarsa bu coin'de ciddi fiyat hareketleri bekliyorum. Ama dediğim gibi stake yapmak ya da uzun vadeli tutmak daha mantıklı. Kendi cüzdanlarında şu anda stake yapılabiliyor coin'in ve kendi soğuk cüzdanını da çıkaracak arkadaşlar ekip. Parmak iziyle çalışan bir soğuk cüzdan yapmaya çalışıyorlar. Hani bu soğuk cüzdanlarda normalde sizlere verilen yirmi dört güvenlik kelimesi var. Bu kelimeleri unutursanız cüzdanınıza bir daha hiçbir şekilde erişemiyorsunuz. Ama Matrix firmasının arkadaşlar yapacağı soğuk cüzdanda bu kelimeleri unutmanız durumundaysa parmak iziyle arkadaşlar tekrardan coinlerinize ulaşabiliyorsunuz. Burada da şu anda kendi sitelerinde wallet'larının online olduğunu görüyoruz. Buradan isterseniz kendinize bir wallet oluşturup şu aşağıdan Create Wallet'tan coinlerinizi stake'de yapabiliyorsunuz. Yıllık yüzde yirmi kilitli oran üzerinden. Hemen şimdi videomuzun asıl konusuna geçelim. Matrix iCoin de arkadaşlar aslında hem Çin devletiyle resmi olarak çalışmasından dolayı hem de Güney Kore hükümetiyle arkadaşlar bu akıllı şehir kurulumuyla ilgili bu projeleri uygulamaya geçirdikleri takdirde Binance gibi, Kraken gibi, Bittrex gibi borsaların gelmesi hiç bizleri şaşırtmaz. Zaten Huobi borsası gibi, Gate nokta i o gibi, KuCoin gibi borsalarda bulunması da güzel bir işaret aslında bu coin için. Tek gerekli olan coin'e biraz daha hacim girmesi. Hemen şimdi Binance borsasında listelenmesi muhtemel olan ve yakın zamanda listelenmelerini beklediğim beş adet coin'i sizlere açıklama zamanı geldi arkadaşlar. Şimdi CoinMarketCap'e de bakalım. iki trilyon seksen sekiz milyar dolarlık bir market cap olduğunu görüyoruz. Bildiğiniz gibi Binance dex borsasında coinler genelde ilk başta Binance Dex'te, yani Binance'ın merkezi olmayan borsasında listeleniyor. Daha sonrasında Binance'ın global borsasını alıyor Binance buradan işlem görenleri. Hemen sizlere şimdi baktığımız zaman buradan hangi coin dikkatimizi çekiyor? En yüksek işlem hacmi olan coin'i sizlere söylüyorum. Zaten buradaki ilk dört sıradaki Thorchain Binance borsasında listeli, B N B zaten listeli, Cardano listeli. Burada arkadaşlar Share Token'ın çok güzel bir şekilde hacmi olduğunu iki yüz elli bir bin dolarla ve bu coin'in hala Binance'ın global borsasında listeli olmadığını görüyoruz. Bu coin'den sonrakilerde de Nexo mesela listeli değil ama diğerleri Binance borsasında listeli şu anda hepsi. Share Token'dan kısa zamanda Binance borsasının listelemesini bekliyorum. Kısaltma S H R şeklinde geçiyor ve fiyatsal olarak sıfır nokta sıfır kırk beş dolar seviyelerinde. Marketlerine hemen baktığım zaman KuCoin borsasında, Bittrex'te, Binance Dex'te, Bilexi'de ve Bitamp Global'de bulunduğunu görüyoruz. Burada da Bittrex borsası dikkatimizi çekiyor hemen. Binance'da listelenmesi muhtemel şekilde görünen coinlerden bir tanesi. Maksimum arzına baktığım zaman altı milyar dört yüz otuz dört milyon adet olduğunu görüyoruz ve dolaşımda şu anda iki milyar üç yüz otuz milyon adetinin dolaşımda olduğunu görüyoruz. Birinci tokenımız Share Token'dı. İkinci tokenımıza geçelim hemen. Yine birçoğunuzun bildiği ve yatırımının olduğu CoinList borsasının ön satışını yapmış olduğu bir coin, Casper Coin. Bildiğiniz gibi bir ara bu Casper Coin'in ön satışı piyasayı öyle bir salladı ki herkes Casper Casper diye konuşuyordu. Şu anda fiyat sıfır nokta on bir dolar seviyelerinde, maksimum arzının on milyar adet olduğunu görüyoruz. Dolaşımda şu anda bir milyar iki yüz seksen milyon adeti var. Marketlerine hemen baktığımızda ise Huobi Global'de, Gate nokta i o'da, O K X'te, CoinList Pro'da bulunduğunu görüyoruz. Yani bu coin'in de yakın zamanda Binance borsasında listelenmesini bekliyorum. Çünkü elli milyon dolarlık da bir hacmi var coin'in. Bu hacimdeki coin'leri genelde Coinbase ve Binance gibi borsalar listelerler. Yani kaçırmazlar. Bildiğiniz gibi kısa zaman önce de çoğu kişi arkadaşlar Shiba isimli coin'e yatırım yapmasına rağmen Binance'ın listelemesini hiç kimse düşünmüyordu. Fakat hacmi çok kuvvetli olduğundan dolayı Binance borsası listeledi bildiğiniz gibi. Bundan dolayı da Casper Coin'in de yakın zamanda Binance borsasında listeleneceğini düşünüyorum. Bir diğer coin'imize geçtiğimiz zaman arkadaşlar birçoğunuzun adını bilmediği bir coin. Alchemy P şeklinde geçiyor. Kısaltması A C H şeklinde. Şu anda fiyatsal olarak sıfır nokta on bir dolar seviyelerinde ve maksimum arzı on milyar adet. Dolaşımda da üç milyar adeti var. Bu coin neden dikkat çekiyor arkadaşlar bizler için? Şu anda Coinbase Pro borsasında listeli ve hacmi de gayet güzel. üç yüz yetmiş iki milyon dolarlık bir hacmi var ve marketlerine baktığımda Huobi, Gate nokta i o gibi borsalarda bulunduğunu fakat Binance borsasında hala da bulunmadığını görüyoruz. Binance'ın da yakın zamanda bu coin'i listeleyeceğini yine düşünüyorum. Bu coin'i de değerlendirme listenize alabilirsiniz ekstradan. Ayrıca tüm zamanlar zirvesinde sizlerle beraber bir kontrol edelim. sıfır nokta on dokuz dolara kadar çıktığını görüyoruz. Şu anda da sıfır nokta on bir dolarda ama Binance gelirse ekstra hacim katacaktır coin'e. Çünkü yeni bir proje. Baktığımız zaman daha iki bin yirmi yılının Eylül ayında piyasaya çıktığını görüyoruz. Bir diğer coin'imize geçiyoruz hemen arkadaşlar. Hızlı bir şekilde ilerliyorum vaktinizi fazla almamak için. PlayDapp arkadaşlar, kısaltması P L A şeklinde geçiyor. bir nokta sıfır beş dolar seviyelerinde şu anda ve yedi yüz milyon adet maksimum arzı var. Dolaşımda yüz seksen bir milyon adet var. Marketlerine hemen göz gezdirdiğimiz zaman Coinbase Pro'da yine bulunduğunu görüyoruz. Gate nokta i o borsasında, Upbit borsasında bulunuyor. M X C'de bulunuyor. Fakat arkadaşlar Binance borsasında yine bulunmayan bir coin. yüz altmış altı milyon dolarlık hacmi var. Bu coin'den de arkadaşlar ileride Binance borsasının listelemesini yine beklediğim coinlerden birisi. Çünkü Binance borsası genelde Coinbase'in listelemiş olduğu coinleri listeleme anlamında baz alıyorlar. Bundan dolayı da bu iki coin şu anda hala Binance borsasında listeli değiller. Bir diğer ve son coin'imize geçiyoruz. Bu da artık çoğunuzun bildiği bir coin. Benim de sevmiş olduğum coinlerden bir tanesi dao Maker arkadaşlar. Kısaltması D A O şeklinde geçiyor. Şu anda iki nokta yirmi dört dolar seviyelerinde. Önceki sepetimizde bildiğiniz gibi bir nokta yetmiş dolar seviyelerinden alımlarımızı yapmıştık. Maksimum arzının üç yüz on iki milyon adet olduğunu ve otuz altı milyonun dolaşımda olduğunu görüyoruz.
Marketlerinde yine çoğunuzun bildiği Gate nokta i o borsasında, KuCoin'de, O K X'te listeli olduğunu görüyoruz. Fakat Binance borsasında hala listeli değil. Binance borsasına da yakın zamanda gireceğini düşünüyorum dao Maker'ın da. Bu beş coin arkadaşlar yakın zamanda Binance borsasında listeleme haberlerini görebiliriz. Dediğim gibi uzun vadede de arkadaşlar Matrix Coin'den de kenarda dursun. Yani alın belli bir miktar. Daha sonrasında arkadaşlar bu proje çok güzel yerlere geleceğini düşünüyorum. Fiyatsal olarak da çok aşırı derecede fiyatlanacağını düşündüğüm coinlerden bir tanesi. Özellikle kripto paralar içerisinde kendi mainnetini kullanması ve kendi mainnetinin aşırı derecede hızlı çalışmasından dolayı bu coin'in er geç arkadaşlar değeri anlaşılacak ve anlaşıldığı zaman da artık yatırım yapmak için çok geç olacağını düşünüyorum. Belli bir miktar kenarda tutulabilecek coinlerden bir tanesi. Matrix A I Coin, kısaltması Mancoin. Arkadaşlar bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Kanalımıza hala abone değilseniz abone olursanız, videolarımızı beğenirseniz ve yorum yazarsanız çok sevinirim arkadaşlar. Hepinize sevgilerimle, saygılarımla, sağlıkla kalın, hoşça kalın.